Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden arkadaşlar bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tekrardan bir Brawl Stars çekeceğiz. Yani böyle Brawl Stars artık şey oldu böyle, hani bakıp oynuyoruz böyle, arası bir kere çekiyoruz sonra. Ondan sonra bakıyoruz sonra bir tane video çekiyoruz. Ondan sonra tekrar çekiyoruz. Sonra belki bir tane daha çekerse çekiyoruz böyle. Bugün biliyorsunuz ki arkadaşlar yılbaşı canlı yayını yaptık biliyorsunuz ki. O yayında bir Brawl Stars oynadık. Hadi dedim bunun da özellikle videosu çekemem. Zaten ben Brawl Stars dün akşam hani indirmek istedim, yani oynamak istedim kendim böyle.
Boom, ba boom.
Sebepsiz yere. Sonra oyuna bir girdim. Bir sürü arkadaşlar dükkanda girdiğimde bir o kadar çok şey vardı ki bir tane işte bu Mico'yu onun sayesinde aldım. 14 günlük böyle 14 yani direkt 14 günün 14'ünü tek seferde verdi ama çok değişik bir şey. Direkt böyle nasıl söyleyeyim size? Yani hepsini tek tek verdi. Onun arasından da Mico'yu verdi arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Mico'yu verdi ve bunun şeylerini bile verdi.
Whoa, time for some whack-a-noodle.
Her şeyini verdi yani. Şuradan bunun şey nasıl bakıyoruz?
Whoa, time for some whack-a-noodle.
Nasıl bakıyoruz yani? Bunun emojilerine falan nasıl bakıyoruz abi? Hani bunu biri bana söyleyebilir.
Countdown to chaos.
Bilir mi? Şuradan. Bunun neymiş abi mesela? Bunun garip bir şeymiş. Ha, mesela Dark Gamer. Bu benim kendi profilimi oluşturan herhalde bir şey. Mesela şu emojileri verdi arkadaşlar. O zaman ne yapayım? Bu ne lan? Aa, bana bir tane kostüm verdiydi. Bir tane kostüm vardı. Koltuğun kostümü. Ben yayında oynamayı unuttum. Ona da şimdi bakarsam bu koltuğun kostümü dursun. Şu iyi. Ya da şu güzel. Ya bu güzel abi. 5 numara 5 seven mı oluyor bilmiyorum. Tamam. Yani bu şekilde de olabilir. Tamam, bu da güzel. Yani bir sıkıntı yok. Tamam, böyle olsun arkadaşlar. Varsayılanlarda. Bunları da aynı şekilde ayarlayayım. Ne oluyor bunlar tam anlamadım ama. Yine aynı şekilde şey yaptık ya işte Mico da bu şekilde mi gözüküyor? Tam anlamadım. Neyse. Ama benim profilde bunlar eklendi galiba. Aynen bunlar eklendi. Savaş kartı. Şimdi şeyde değil de o ne abi? Ha, en sevdiğim savaşçı. Ha, o şey en çok oynadığım göre. Canlı yayında bu arada Jessie'yi almıştık ve arkadaşlar izledikten sonra beni like atmayı, kanalda severseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada kaydedici normal kaydedici turuncu şekilde C yapmadım bunu çünkü canlı yayın yapacağım diye normal versiyonu indirmiştim. Normalde APK versiyonu var bu C yapayım diye. Normalde paralı. Yine videolar nostaljik olacak, güzel olacak. Bunun kostümlerinde bana beleş bir kostüm verdi arkadaşlar. Yani Supercell sanki birazcık cömert mi olmuş bilmiyorum.
That's gotta hurt.
Bildiğin şu an bu kostüm bende yani. Bu çok havalı bir kostüm yani.
Watch out, here I come.
O yüzden ilk şu kostümle oynayalım. Bayağı değişik bir kostüm. Yani bir savaş topunda oynayalım. Sonra tek hesaplaşma maçlarında oynarız. Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Şey yapmayacağım yani Brawl Stars'a devam eder mi yükseltmeyeceğim ama bir videosunu çekmek istedim yani. Yoksa yani arada sırada çekiyor zaten artık sistemi öğrendim.
Too pretty for pain.
Şimdi mermileri bu şekilde. Tamam, özel bir sesi falan var mı acaba onu merak ediyorum. Abi şunu da öldürelim.
Sorry, noob.
Ultisi de bayağı havalı yani. Yani öyle kötü bir ulti değil. Yani karakterin kostümü hoşuma gitti ama.
I'm too good.
Evet şöyle. Tara abi. Ya bak kaçtı. Hadi be. Kötü oldu. Kaydedici nerede lan?
Too pretty for pain.
Abi. Ha, kaydedici şuradaymış. Göremedim lan. Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle bir yanlış anlaşılma sonucunda bir oluştu.
Oh, that's gotta hurt.
Bir şey oluştu. Bir şey oluştu, evet. İşte bu. Şimdi biraz emoji atalım. Şimdi emojilerde bu karakter olmadığı için yani normal emojiler.
Time for selfie time.
Oo, üçünü de. Abi üçünü de temizledim. Alın siz. Tamam. Çıktıkları gibi tarayacağım adamlara. Şöyle bir taradım. Ulan hiçbir işe yaramadı. Yeah, işte bu. Hadi bakalım, güzel bir şekilde arkadaşlar golümüzü attık. Ve oyun böyle nasıl böyle geçiş ekranları olsun, her şey bayağı değişmiş. 5 saniye sonra geçecek bak. Yıldız oyuncu adam olmuş.
I'm too good.
Bak gördüğünüz gibi bayağı güzel yani. Orada kazanma serisinden 5 kupa aldım. 9 düşman yok ya. Abi şu görevi yapalım.
Too pretty for pain.
Yani normalde görevle uğraşmayacağım. Şu koltukta bir kere daha oynayacağım. Bir de diğer karakterle mi oynasak? Ne yapsak? Diğer karakter, yeni karakteri biz yayında oynadık ama videoda da göstermiş olayım arkadaşlar. Çok garip ve çok saçma bir karakter ama oynayana güzel, oynayamayan ama çok saçma. Yani ortada bir karakter ya çok iyi bir karakter ya çok kötü bana göre yani. Şimdi ben bunu aldım. Abi kaç. Ve şöyle sektirip atıyoruz. Ve Dark Gamer 55 gol attı. Evet, ismini de böyle yaptım orada. Bayağı havalı bir isim bence.
Too pretty for pain.
Daha başka isimler de var ya, bunu koydum yani. Yani hiç uğraşmadım. Tamam aldın abi, çok güzel. Git onu gole at. O sakın ya salak gibi hani atmamazlar. Yani direkt at gitsin yani, hiç uğraştırma bize. Evet güzel. Gayet güzel. Ama ben görevi yapamadım. Ama şimdi görevi şey yaparız. Karakterle yaparız. Yıldız geldi. Bunların zaten olayını hiç anlamadım. Yani kutu yerine mi geçiyor? Çok saçma bir şey. La oğlum. Çık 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 çıka bastıydı. Ama ben çıka bastım. Ya çıka bastım ben ama şimdi. Neyse biraz uzun video olur ya. Bir şey olmaz. Maç fazla oynamış oluruz. Yani bir şey olmaz. Evet maçın başlamasına son 3, 2, 1 derken başladı maç.
Watch out, here I come.
Ya, ultiyi basarım oğlum bak. Hiç acımam. İşte bu be. Yani bu kadar basit abi ya. Niye uğraşıyoruz? Evet, at kanka. Ya tamam artist yapmanın bir lüzumu yok yani. At gitsin. Evet zaten şu anda görevi tamamlamış olduk arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Yalnız Colt çok iyi ya. Şu savaş topunda var ya, Colt bitiriyor abi adamları.
Al kardeşim. Açtım yolunu. At gitsin, at gitsin oğlum. Ya bak yapma şunu. Heh. Yani gerek yok yani. Direkt at gitsin yani. Zamandan çalmaya gerek yok. Allah'tan çok trollen kalmadı. Bazen trollen kalmadı derken trollen çıkmadı. Bazen çok fazla feci trollüyorlar. Beni de sinir ediyorlar ya. Valla. Evet, kazanma serisinden şey yaptık ve görev yaptık. Hemen video dışında ben kendim oynarım da hani video çekmek amacı bilmiyorum yani. Royal Pass'tan bir şeyler açtık. Gerçi Brawl Pass mıydı? Pass Royal miydi? PUBG'deki gibi miydi? Bilmiyorum ki anasını. Bakayım. Ne diye geçiyordu oğlum? O kadar oyunu unuttum ya. Brawl Pass ha. Etkinleştir dedim mi?
You can't resist my charm.
Brawl Pass paketi Brawl Pass. Artı 5 kademe. Tabii hayır. <laughs> Yani şuradan da elmas kapmaca. Elmas kapmaca normalde ilk başta oluyordu. Sonradan hesaplaşmaya geçti. Tamam arkadaşlar bu karakterle oynadık. Şimdi bir de Mico ile oynayacağım. Mico'yu ben 6. seviyeye kadar yükselttim. Daha fazla yükseltmeyeyim şimdilik. Diğerlerini belki yükseltirim. Alıyorum Mico'yu.
Yeah, this is just a sidekick.
Mico'yu hatta elmas kapmaca deneyelim. Savaş topunda bu arada Mico nasıl diye soracak olsanız pek de işe yaramıyor yani savaş topunda. Tek hesaplaşma modunda da pek iyi değil. Yani güçlendikten sonra iyi aslında. Ama sanki elmas kapmacada bir şansı var gibi Mico'nun. Bilmiyorum çünkü top peşinde koşmadığı için bence Mico burada yani bir de kaçıyor falan ya, belki oradan bir şey olabilir yani.
Countdown to chaos.
Şöyle atlarım mesela. Ya ultiyi kullansaydım.
Jump the old shrimp, I jump around on the monkey bars, huh?
Ulan ultiyi kullansaydım ultiyi yeniliyoruz ya. Aha.
Oh, time for some wackadoodle.
Adamın emoji ya. Bu emojiler çok güzel. Şöyle bu ultiyi bastım abi. O adamı öldürürler. Mesela ben şu an şuradayım ya. Bak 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 bak. İşte bu. İşte bu.
Oh, easy, knucklehead.
İşte bu. İşte bu. Abi ultiyi La oğlum şimdi senin ağzına vurayım.
The old shrimp, I jump around on the monkey bars, huh?
Alın abi işte bu. Helal. Helal. Tamam aldım. Edgar AFK mı kaldın? Yapma gözünü seveyim ya.
No monkeying around over here.
Kötü oldu. Abi kaç.
Louder, mister.
Tamam.
I'll be cool.
Kaç tren vuracaktı. Valla bir tren koydum mu da bir hasar veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hayır. Lanet olsun bu işe. Neden böyle oldu? Lan ben neredeyim? Kendimi unuttum. Ama bak dikkatimi dağıttınız be abi be. Sana şöyle bir düşeyim direkt. Hiç hani uzatmayayım işi. Ulan 2 saatte düşüyor bir de ya. Tamam elmasları aldık. Abi kaç. Kaç kaç kaç. Kaçmayandan bayağı güzel karakter. Ya kardeşim kaç. Gözünü seveyim kaç. Kaç oğlum kaç. Geldiklerinde vurursunuz ağızlarına. Tamam. Bu kadar basit yani. Niye bu kadar uğraşıyoruz? Son saniye bir dalga geçebiliriz. Yuhuu! Hadi bakalım. Bu arada internet niye düştü lanet olsun. Normalde video dışında oynarken bir şey olmaz. Neyse. Kazanma serisinde atladık. Güzel oldu.
Time for some wackadoodle.
Evet. Şimdi ne yapacağız abi?
Ne yapalım? Hesaplaşma oynayalım. Barley'i açmayacağım. Barley. Barley ile uğraşamam. Tek hesaplaşmadı. Bir de tek hesaplaşmalı deneyim. Aslında Colt'u da. Ama Colt'un sadece kostümünü denemek için oynuyor. Colt'u biliyoruz yoksa yani oyunun en başında olan bir karakter. O yüzden gerek yok Colt'a. Bu karakterle oynayacağım videoda. Bir de bir savaş topunu da deneriz. Kötü olduğunu gösteriyor.
Testing 1, 2, 3.
Aslında Mortis gibi bir karakter.
Ain't no monkeying around over here.
Mortis'in böyle havadan vuran hali düşünün yani. Mortis ama havadan vuruyor böyle. Garip bir şey ya işte.
Oh, easy, knucklehead.
Aynen abi, adam eskiden bunlar kutulara vuruyordu, insanlar bayağı şikayetçi oluyordu yani hani adam mesela görüyorlardı.
We all know the risks.
Şöyle parlaklığı arttırabilirim. Tamam yeter zaten. Bu arada kutuların canı arttı, hiç hoş olmadı bu. Hop şöyle vurayım, şöyle vurayım, bir tane daha vurayım, tamam. Ama ben direkt dalıyorum ya, daha zaten hani rütbeleri düşük olduğu için adamların. Bence çok sıkıntı olmaz. Sen bana nasıl vuracaksın kardeşim? Ben ultiyi çaktım mı hiçbir şey yapamazsınız.
We all know the risks.
Gel gel. Fake atmaya çalışacak mı? Yok. Bot mu lan bu? Ya kaç, tamam. Yok vurdum mu tutturur mu?
Enough monkeying around. Yeah. Showtime.
Abi tamam. Tamam birazcık durur. Sakin. Jack'i ben ortadan kaldırayım diyecekken adam bana uysallaştı. Oo.
Easy, knucklehead.
Tamam sakin. Sakin abi. Şöyle bir kaçayım birazcık. Şöyle bir kaçayım, tamam beni yakalayamazsın.
The wild that everything.
Şimdi bu El Primo bize birazcık sıkıntı çıkaracak. Jackie nerede? Jackie gel buraya. Tamam seni aldım.
Oh, oh, the screaming.
Oo Nita. Nita benim için çok iyi abi. Tamam Nita'yı öldürdük. İyi kutu aldık abi. Ben o Jackie son oyuncu sanıyordum. Yani El Primo dışındaki son oyuncu sanıyordum. Ay şeye gitsene be. Aynen. Ulan keşke ayı yapılmasaydı. Biraz daha işe yarayabilirdi. Tamam şimdi senin ben kafana bir bineceğim. Emoji de çakayım hatta hop bom hop bom hop bom. Zaten ya bu karakterin böyle sürekli sektiriyor ya. Gizemli karakter zaten. Özelliği gizemli. Baya hani böyle adamı böyle sinir edecek bir karakter.
Hello, my good fellas.
Bir şey yapamıyor çünkü karşı koyamıyor. Ya nasıl bir şey ki yani bu Poco'yu da açtık. Poco'yla uğraşmayacağım. Poco zaten herkesin bildiği karakter. Ama benim bilmediğim bayağı bir karakter var. Mesela bakıyorum abi yayınlara. Yayında baktım yani daha sonra yayınlara bakın. Yayında baktım mesela anasını. Willow, Dog, Bıçak. Bunlar ne abi? Bunlar değişik değişik karakterler gelmiş. Meg'i biliyorum. Meg arkadaşlar şu karakter. Hemen göstereyim nerede o. Şu Meg arkadaşlar benim tam böyle oyunu tam böyle tamamıyla bıraktığım zamanda geldiydi.
Good to go.
Öyle hatırlıyorum ben. Çünkü ben bıraktığım sonra bir yeni bir efsane falan gelmiş dedilerdi. Ben de baktıydım yani sonra pek de dikkatimi çekmediydi. Yani aslında güzel bir karaktere benziyor ama
Robot mode.
yani bilmiyorum. 2300 sağlık, yani efsanevinin sağlığı genelde az oluyor ama tank ha bu dönüştüm mü?
This is so exciting.
Evet yani şimdi dönüştüm mü makineye belki canı artıyor çünkü dönüşüyor falan.
Çift hesaplaşma oynayalım. Sonra savaş topu oynayalım. Böyle video 15-16 dakika olsun arkadaşlar, zamanımız var. Bugün bir tane video çekeyim çünkü bir de yayın yaptım. Bayağı yorgun. Normalde ödevim falan da var ya. Lise gerçekten zor arkadaşlar bu arada. Lise çok zor yani. Ama yapacak bir şey yok yani.
Countdown to chaos.
Biraz katlanacağız. Bu arada var ya gerçekten ortaokul yeni kurallar falan geldi. Benim zamanımda ortaokul o kadar basit kolay değil.
Easy, knucklehead.
Yani şu an belki zorlaşmış olabilir, bilmiyorum. Yeni şeylerin geldiğini duydum bana. Yani ben okuduğum zaman ortaokul çok basit.
We all know the risks.
Sınıfta kalma böyle yoktu ya. Şu an var mı yok mu bilmiyorum hiç ama. Ya benim okuduğum zaman değil de çok 2-3 sene öncesinden bahsediyorum. 2-3 sene önce ortaokul okumak. Adam ya sınıfta kalma yoktu. Bir şey de vardı da çok çok zordu. Ya özellikle sınıf hocasını falan ders sınıfta bırakması gerekiyor. Hatırlamıyorum tamam ama. Yani devamsızlık hakkını sınırsızdı. Ya çok güzeldi. Neyse okey lise ortaokul tekrardan.
You got sauteed.
Şöyle bir ultiyi basalım. Yani ortaokulun kıymetini bilin. Hala ve özellikle hala benim şu an anlattığım yüksek.
I'm number one, baby. Top of the wild.
Öyle böyle kıymetini yani. Manyak gibi bilin yani.
Ain't no monkeying around over here.
Sonra pişman olmuyor ya, ben bildim ya, o ayrı bir konu. Bildiğim için pişman değilim. Şimdi atlayayım. Ha, bu niye böyle yapıyor? Atladı. Aha geldiler şimdi. Poco. Şöyle atladım çalıya. Ya abi ya, oha abi.
Always the one sorting out the mess.
Tek bir hamle daha. Adamı bu arada var ya, bu maymun tamam mı abi bu karakter. Elinde gürz mü taşıyor? Ne taşıdığı da belli değil. Gürz ama hani böyle şey gürz. Tüylü gürz mü ne? Ne işe yaradığını anlamadım. Yükseltme şansı verirler ya. Ulan tekrar gelelim. Neyse tekrar oynayalım. Sıkıntı yok. Zamanımız var daha hani 2-3 dakika daha takılırız burada. Son olarak bundan sonra bir savaş topu yapamam olsa videoyu bitirelim. Gösteririm yani. Savaş topunda harbiden işlevsiz. Elmas kapmacada işlevli bence bu karakter. Elmas kapmacada kaçıyor falan, iyi yani. Burada kutuların canı çift hesaplaşmada daha az ama. Tek hesaplaşmada 6500 falan oluyor. Tamam al kanka. Ya kanka sen niye hiç vurmuyorsun? Oo. Ha sonunda vurmaya başladım ben kanka ya. Böyle atlayamıyorum oğlum. Atla şunu. Tamam. Şöyle vurayım abi, tamam güzel. Şöyle atladım. Yani Jackie'ye de vurmuş olsaydım var ya bittiydi adamın işi ve oba kaçamazsın kaçamazsın, yakaladım.
Easy, knucklehead.
Kaçamazsın kanka, ben seni bir kere yani çünkü karakter uçuyor abi, karakter uçtuğu için sürekli sürekli sekiyor yani, kaçamıyorsunuz, öyle bir dünya yok yani. Bu karakterden kaçmak gerçekten imkansız gibi bir şeyler derken takım arkadaşı var. Şöyle.
Tamam. Şimdi sen patladın. Lan nerede bu diğeri? Ya ben de bir şey sanıyordum. Gel gözünü seveyim ya. Zaten o halletti abi tek başına. Ya tam böyle var ya, yani son dakika böyle doğuyorsunuz da ne diyeyim ben size şimdi? Nasıl bir şansınız kaderiniz var gözünü seveyim.
Enough monkeying around.
Yalnız tek vuruşu 6000 neredeyse oluyor, 9 enerjisi 6 seviye oldu ama hasar yine yüksek bu karakter.
Yeah.
Ne diye geçiyor bu? Bir dakika, bu karakter ne diye geçiyor abi?
Testing 1, 2, 3. Testing.
Suikastçı. Direkt üstüne atlıyor falan, bayağı tabii suikastçı olması normal. Bir de şu top sürmeyi de yapayım arkadaşlar. Top sürmeden sonra yani savaş topundan sonra videoyu bitiririz. Dandik savaş topunda ben dandik olduğunu düşünüyorum bu karakter. Aslında burada da uçup kaçarak bir şey yapabilir ama bilmiyorum.
Whoa! Time for some wackadoodle.
Evet oba. Hop, burada yük tabii, yük olayı da yok arasına.
Hey, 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 easy, fella. Might feel on the champ I jump around on a monkey bars, yeah, huh?
Aaaa! Ulti boşa gitti lan. Keşke ultiyi kullanmasaydım ya. Şöyle gol atar gibi mi geliyor lan? Yeah, Davok 23 gol attı. Güzel ya.
Whoa! Time for some wackadoodle.
Ama sarıyor ya Brawl Stars. Ama yani gerçi oyun çok zor. Yani oynanış olarak hala sarıyor bazen.
Whoa, I am way too talented for this schmuckerini.
Yani şu anda sarıyor. Bazen sarmıyor falan. Çok sık. O zaman hani bu bayağı 200 sene oldu. Sürekli oynadığım zamanlarda sıkmıştı bu bazen. Hani artık sonra sıkmıştı. Zaten ondan dolayı oyunu bıraktım. Şimdi meteor geliyor. Bir kocaman bir meteor geliyor derken sandım o gol attı o an. Böyle bir karakter arkadaşlar. Çok da videosunu tutmaya gerek yok. Video zaten karakteri biliyorsunuz. Yani yüksek ihtimal asla kardeşim.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Zaten şeyi de tamamladık. Oynanın üstündeki o barı da tamamladık. Ödül barı artık herhalde. Günlük bar mıdır nedir? Güzel yani. Hani oynamazsa bile. Yani ben ilk başta böyle daha çok kötü sevmemiştim ama sonradan oynamayı becerebildim. Yani o mantığını anlayınca biraz daha karakteri sevdim açıkçası. Güzel karakter ya. Ama sanki menzili biraz kısa gibi. Biraz daha menzilini uzun yapsalarmış olurmuş yani. Hani normal saldırı menzili ama aslında ne kadar uzun yapabilirler.
Louder, mister. I'm recording it screams.
Daha uzun yaparlarsa bu sefer çok OP olur. Ama sanki biraz daha uzun olabilir gibi. Bilmiyorum. Arkadaşlar video ben size like atmayı kanalda severseniz abone olun. Bu arada mücevherlerle kostümler falan alıyoruz galiba. Rozetler falan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve tekrar da arkadaşlar yeni yılımız kutlu olsun. Yani kutluyu da geçtim. Hani umarım sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olsun. Yani sağlık, huzur, mutluluk olduktan sonra zaten yani her şey gerisine ihtiyacımız yok bizim. Bol kazançlar dileği. Yani inşallah bol kazançlar elde edebileceğimiz bir yıl olur arkadaşlar. Ve ben de bu yılda inşallah konuşmayı öğrenebilirim. Özürlü gibi konuşuyorum. Neyse arkadaşlar. Neyse boşver. Saçma konuştum oluyor. O da heyecandan, bir de heyecandan. Kendinize bakın. Bay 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 bay.